O, vatan işgal altında bölüşülmüş, imkan ve umutlar tükenmek üzereyken umutları yeniden yeşerten önder. Askeri dehası, cesaret ve kahramanlığıyla düşmanı bozguna uğratan komutan. O, vakur bakışlarıyla düşmana korku salarken bir çocukla oynayan, halkını dinleyen, durmaksızın çalışan, küllerinden yeniden bir vatan kuran. Ömrünü vatanı ve milletine adamış, bekası için zor ama daima doğru kararlar almış, düşmanın dahi saygısını kazanmış, ülkesinin itibarını dünyaya kanıtlamış, öldüğünde bütün bir ulusu gözyaşlarıyla acıya boğacak kadar çok sevilmiş bir lider. O, elinden düşmeyen kahvesini, aklından ve kalbinden çıkarmadığı milletini çok sevdi. Milleti de onu. Ölümünün yıl dönümünde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz.